Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine FIFA Mobile oynuyoruz. Şöyle bir saniye kapıyı kapatayım. Tamam. Bir saniye. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Ses gelmesin diye. FIFA Mobile oynuyoruz dediğim gibi arkadaşlar, şöyle bir şey gelmiş. Kış, kış festivali diye. Bakalım nasıl bir şey. Hmm. Nasıl açıyoruz? Nasıl kazanıyoruz lan onları? Aha. Bronz kutlama fişi. Bende bu mu var sadece? Açalım arkadaşlar. Ulus ödüller. Ben niye açıyorsam artık neyse. elli bin çıktı. Oo, kırk kutlama fişi. Çok iyi. Ve yine şey çıksın. O gümüş bu sefer. Aha, çıktı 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 çıktı. Gümüş kutlama fişi çıktı. Altın kutlama fişi. elli, elli beş çıksın. Hadi be. Çıktı mı? Yok. Aga be. Aha çıkmış. kırk beş ama. Başka açabiliyor muyuz arkadaşlar? Yok, daha açamıyoruz. Güzeldi yani. Reklam izleyince ne veriyor? Hmm. Arkadaşlar ben bunu, bu, bunu izleyip geliyorum. Arkadaşlar izledim geldim, bakalım ne kadar verecek. altmış verdi. altmış güzel. Açayım hemen. Ya. Aha, gümüş kutlama fişi çıktı. Güzel. Hadi altın kutlama fişi çıksın be. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı. Çıktı arkadaşlar. İşte bu. Açalım hemen.
Altın hediye şeyini ilk kez açıyorum galiba. Aha, seçkin usta çıktı. Hem seçkin hem usta kutlama şeyi çıktı. İyi güzel de yetmedi. Neyse bu kadar açtığımız yeter. Üç buçuk dakika olmuş zaten. Artık maç yapalım Division Rivals'tan. Böyle takımımı göstereyim yine de. Güzel bir takımım olduğunu düşünüyorum. Neyse. Hemen maça başlayalım abi. Başladık. Bakalım arkadaşlar karşımıza kim, yani nasıl bir takım gelecek. O ataklarda biz iyiyiz ama kupayla da ilgili oluyor. Kupası çok fazla. Kupayla da ilgili olabiliyor arkadaşlar. Yani atak, orta saha, defansa bakmayın. Kupayla da ilgili oluyor. Güzel bir takımı var abi. Güzel bir takımı var aynen. Ve maç başladı. Niye onlar başlıyor lan? Niye geriye oynadı bu kanka? Taktik mi yapmış? Ne yapmış? Ya ne offside ya. Ne güzel gole gidiyorduk. Keşke offside olmasaydı arkadaşlar. Bu arada hiç konuşmadım, neden acaba? Haydi be ya, haydi be ya. Aldık mı? Hayır. Al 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 kanka, al kanka, al, tamam aldık. Aldık, ver pası diyeceğim. Taç bizim. Kandıracağımı sandık kesin. Aa, ben niye oraya verdim, bıraktım. İleri atacaktım.
Çok kötü ya. Geçiyor şu an maç. Hiç gol yok. Hiç gol yok. Hiç, he- hiç heyecanlı değil. Ben değiştir diyorum. Niye de? Heh, tamam değiştirdi adam. Hadi ya. Hayır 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 hayır. Hadi bakalım. Maçı bitirecek hakem. Gol mü? Uy! Beckham, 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 Beckham yapıştırdı. Çok iyi gol attı. İzleyin arkadaşlar. Çok iyi vurdu. Çok iyi, çok iyi. Ceza sahası dışından doksana. Üf. Bitecek maç. Ben biliyorum FIFA'nın hakemlerini. Gol atınca son dakikada e, başlayınca hemen bitiriyor. Son dakikada gol atıyorsun, ortadan başlıyorsun, bitti. Aa, bir de top bizden bizden başlıyor, çok iyi. Evet, küçük kardeşim emekleyip kapıma vuruyor. <laughs> Küçük kardeşim kapıma vuruyor. Evet. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Tamam, kaleci aldı. Aa, ben niye böyle bir şey yaptım? Çok yakın oynadım. Korner. İnşallah kafa golü yemeyiz. İyi, hayır, hayır, hayır. Hayır ya, hayır. Attı. Attı ya. Neyse. Bu.
Gol mü? Gol! Herrera. Herrera. İşte bu. Dakika kaç? Dakika kaç? İşte bu. İşte bu. Dakika seksende mükemmel bir gol. Dakika seksen. Kanka ne yapıyorsun? Gol mü atacaksınız lan? Gole geliyorlar. Atak. Aa, çok iyi geldi. Gol atacaklar. Kaleci çok iyi çıkardı. Hayır hayır hayır. Golleri çok. Kafa gol. Hayır. Oh. Tamam. Aha. Koş. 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 Kanka ne yapıyorsun? İsabetsiz attım. Kaleci açılmış. Kaleci açılmış. Çok iyi, sondaki şey çok iyi. İyi ki kameraya kaydediyorum arkadaşlar ya. <laughs> Çok iyiydi. Bir an heyecan yaptım. Aşırtma şut deneyecektim de heyecan yaptım. Neyse en azından yendik yani. Arkadaşlar bir tane de karşı atak oynayalım. Şöyle karşı atak oynayalım ve artık bitirelim videoyu. Evet, karşı atakta bizim fırsatlarımız daha iyi. Bakalım takımı nasıl? Oo, takımı güzel. Güzel takımı var bayağı. Üf. Diş plase mükemmel falso. Bir daha. Çok iyi, çok iyi. Bom. üç bir.
Gol. <laughs> Gol. Ah be. Gaza geldim. Gol. İşte bu beş üç. Bom. altı üç. yedi üç abi. Kolay. sekiz üç. Yeter. Gol yemeyin. dokuz üç kanka bu ne? Aga be. ona üç. Vay be. Ay ya neden hep videoda atamıyorum free kick golü de yük. Ha, golleri yüklenmemiş, okey. Ben de diyorum niye yarım saattir şey olmuyor. Golleri yüklenmemiş. ona üçten birden ona altı oldu. Bunu adamın golleri yüklenmemiş ya. Rakip bitirdi mi? Yok. Hı, şimdi bitirdi. Arkadaşlar video çok uzadı. Ee, gördüğünüz gibi bu, ma- bu maçı da kazandık. Diğer maçı da kazandık. Kış festivali gelmiş. O da çok güzel. Yıldız bileti bu arada. Hmm. Arkadaşlar yıldız bileti sıfırlanmış bu arada. Yoksa ben neredeydim lan? Ta oho, ben ta neredeydim? Arkadaşlar elmasımın iki yüz beş olmaya olmasına bakmayın. Önceki videolarda <laughs> yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Başka hangi oyunları öneriyorsunuz? Siz e, oyunlar önerin, ben oynayayım. Ben indirip oynayayım. Neyse çok uzatmayalım. Kendinize sağlıklı ve iyi bakın. Görüşürüz.